Merhabalar. Güzel bir oran orantı sorusu çözüyoruz. Bir üçgenin iç açıları yedi, on bir ve on üç sayıları ile doğru orantılı olduğuna göre dış açıları sırasıyla hangi sayılarla doğru orantılı olur? Doğru orantılı çoklukların bölümleri sabittir. Dolayısıyla A açısını yedi ile, B açısını on bir ile, C açısını da on üç ile orantılı yazarsanız A yedi K, yedinin katı, B on birin katı, C on üçün katı olacaktır. Bunları üçgenimize yerleştirelim. Birazdan lazım olacak çünkü. yedinin katı, on birin katı, on üçün katı. Üçgene yerleştirirken açıların büyüklük küçüklüklerinin görünüşlerine aldanmıyoruz. Şimdi bu soruyu çözmek için ne yapmıyoruz? Onu söyleyelim önce. İç açılarının toplamı yüz seksen derece. Hepsini topladığımızda da otuz bir K çıkıyor. otuz bir K yüz seksen derece yazdıktan sonra K'yı bulmaya çalışmıyoruz. Bunu yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Onu söyleyelim. otuz bir K yüz seksen ise üçgenin atıyorum A kenarındaki açımız yedi K ile gösterildiyse bu açının tamamı yüz seksen derecelik bir doğru üzerindeyse e, yüz seksen de otuz bir K'ya eşitse burada dış açımız yirmi dört K. Aynı şekilde on bir K için otuz bire tamamlayan yani yüz seksene tamamlayan yirmi K. on üç K içinse onu otuz bir K'ya tamamlayan on sekiz K değeri olacaktır. E şimdi dış açılarımıza bakalım. Sırasıyla dediği için yedi K'nın yerine yirmi dört K geldi. on bir K'nın yerine yirmi K geldi. on üç K'nın yerine de on sekiz K geldi. Sayılarımız yirmi dört, yirmi ve on sekiz ile doğru orantılıdır. Bunları kendi içlerinde hepsi ikiye böldüğü, bölündüğü için sadeleştirebiliriz. on iki K, on K ve dokuz K diyebiliriz. on iki, on ve dokuz ile orantılıdır diye sorumuzu sonlandırırız. Esen kalın.